Cointrao.com beklenenden fazlası.
Şimdi size önemli bir grafik göstermek istiyorum. Bu Bitcoin'in aylık grafiği arkadaşlar. Geçen işte 2017 yılında 20 binli seviyelere geldiğinde şöyle 20 bin seviyesinden arkadaşlar nereye kadar, bakın aylık anlamda 13 bin seviyesine inmiş. Yani burada 14 bin olsa arkadaşlar burada 5 bin 6 binlik bir düşüş söz konusu olmuş. Şimdi bu tarafa bakıyoruz. 41 bin seviyesinden an itibariyle arkadaşlar 32 bin 30 bin seviyesine kadar geldi. Yani burada 10 binlik düzeltme yaşadı ki bu da %25'lik bir düzeltme anlamına geliyor ki bu hakikaten yüksek bir oran. Yani baktığımızda şimdi bu iki düşüşü kıyasladığımızda. Şimdi ben burada şunu bekliyorum. Yani ben burada bu hareketin eğer Bitcoin diyelim işte bir şekilde bir daha sert bir düşüş yaşayacak falan ama bunun bir şekilde arkadaşlar tekrar yukarı yönlü bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Yani bunu 30 bin seviyesinde mi yapar? Ya da daha sonra arkadaşlar 28 bin seviyesinde mi yapar ki burası da bizim için oldukça kritik. Yani 30 bin elbette çok önemli bir seviye ama onun altında da 28 bin seviyesi önemli. Buradan bir daha 28 binden 36 bine kendisini atıp oradan sönük harekete geçer. Eğer burada arkadaşlar geldi diyelim ya 30 binden başladı ya da 28 binden yukarı doğru başladı. Gelip burada 36 bini yukarı doğru aşmazsa, buradan geri dönerse Bitcoin tekrar arkadaşlar böyle aşağı doğru yönelimini sürdürebilir. Ama 30 bin üzerinde, 28 binin üzerinde gelip sert tepki ve refleksle tekrar o eski ivmesini yakalarsa tekrar arkadaşlar biz 50 bin seviyelerini, 100 bin seviyelerini rahatlıkla konuşabiliriz. Bunu anlattıktan sonra gelelim arkadaşlar Bitcoin'in haftalık grafiğine. Şimdi RSI'da şunları göstermiştim ben sizlere. Demiştim ki arkadaşlar bakın RSI'da daha önceki dönemde ne yapmışız? 91 seviyesine gelmişiz ve daha önce de ki bu sonrasında arkadaşlar bu seviyeyi yukarı doğru aşmıştı. Yani Bitcoin RSI üzerinde aşmıştı. Şimdi burada RSI'da arkadaşlar şöyle yükselen bir trend çizgimiz var. Şöyle görüyorsunuz. Bu trendin özellikle tam da şurada RSI'da orta band seviyesine denk geliyor. Yani orta band seviyesi de arkadaşlar 70'tir. Yani burada RSI üzerinde gelip 70'te durursa ki bu da ne oluyor? İşte yaklaşık 30 binli, 29 binli, 28 binli seviyeler. Buranın üzerinde gelip geri dönerse, ha hocam ne olur tam burayı mı hedef alacağız? Hayır, yani buralarda gelip şu seviyelerde arkadaşlar, yani RSI üzerinde orta band seviyesinin çok da altına inmeden, yani bu 64, 65, 66 üzerinde kalırsa tekrar arkadaşlar dirilip yukarı doğru hareketine devam eder.
Bugün öğlen Twitter'da paylaştığım şeyde arkadaşlar dedim kademeli alışa başladım dedim. Bakın kademeli alışa başladım. Yani bir miktar aldım. Sonra tabii ki havayı biraz daha koklayacağım. Yani hava nedir arkadaşlar? Yani bir gelsin, bir sakinleşsin. Ama şunu da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu kripto paralarda öyle sakinlik falan yok. Yani gelip bir yerde duracak, ondan sonra bir iki gün, ondan sonra biz ona bakacağız. Hadi seni alalım diyelim, yok. O geliyor bir yerden bir dönüyor, fırlıyor, gidiyor. Yani bu kripto paralarda bu rüzgar, bu hava, bu şey bitmedi. İnsanları yani ne kadar korkutmaya, ne kadar yıldırmaya, ne kadar şey yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar bu kripto paralardaki rüzgar devam edecek. Evet, bu edecek. Bu durum, bu yaşadığımız kripto para rüzgarının arkadaşlar, rüzgarının sadece ve sadece hızında bir kesintiye neden oldu. Bakın kripto para rüzgarının akımı bitmedi ve rüzgara hiçbir şey dayanmaz. Yani rüzgar enerjisi sonuçta o sürekli esecek ve korozyonla o önündeki engelleri yıpratacak, yıpratacak, yıpratacak ve önündeki engelleri yıkacak. Yani bu HSBC Bank'tır, devletlerin regülasyonlarıdır, şudur budur. Ne yapacaklar? Yapacaklarını söyleyeyim arkadaşlar. Herkes her yerde ya elektrik şalterlerini indirecekler ya da internetlerin fişlerini çekecekler. Dünyada internetin fişini ve elektrik şalterlerini indiremezler arkadaşlar. Bak bunu da net olarak söyleyeyim. Bunu yapamadıkları takdirde, yani sonuçta enerji. Bunu yani enerji ve internet. Bunu arkadaşlar yapamazlar, yapamayacaklar. Bu zaten o zaman kardeşim bu paralara ölüm yok. Ama şu da var. Hocam ama düşüyor. Bak abi, hocam zarar ediyoruz. Elbette ediyoruz. Yani kardan zarar eden var. Yani ve şu da var arkadaşlar. Bakın ben sadece kripto paraları anlatmıyorum. Ben birçok yatırım aracı anlatıyorum ve sürekli size şunu söyleyeyim. Dedim ki arkadaşlar benim kripto paralarda portföyüm %30. Ama dedim ki ben kripto paralarda daha önce başlamışım. Yani benim 8000'den 9000'den 6000'den aldığım şeyler var. Yani Bitcoin almışım dedim ben. Ya biliyorsunuz burada sık sık ifade ettim. Ve buna rağmen benim 30. Ama dedim yeni girecek olanlar, özellikle 30 bin sonrası girecek olanları sık sık uyardım. Yani çünkü risk artıyor. Her zaman böyledir. Bir şey çıktı mı yani hani ne derdik? Hep Tuna Kaya'nın şeyidir. Adamı buradan asarlar değil mi? Hep söylerdim. Ya bu kardeşim bu sadece altcoin'ler için geçerli değil ki. Bitcoin için de geçerli. Adamı buradan asarlar. Şimdi seni astılar. Diyelim astılar. Sen eğer çok ağırsan boynun kırılır, kopar gider, ölürsün yani. Ama sen hafifsen atıyorum yani portföyünün yani paran 100 lira. Ya bu 100 lira şey değil yani hani Hocam 100 lira. Ya kimine göre 1000 lira çok paradır. Kimine göre 100 bin lira çok paradır. Kimine göre 1 milyon çok para. Kimine göre ise 1 milyar dolar hiçbir şeydir. Yani adam 1 milyar dolar kaybediyor ama ne olacak? Yani düşünsenize Elon Musk 1 milyar dolar kaybediyor. İşte hisse senetleri borsada düşüyor falan. Ne olacak? Adamın umurunda mı? Dünya kadar parası var. Ama bizim için yani bir Türk yani ortalama işte maaşıyla çalışan, emeğiyle çalışan veya işte gidip atıyorum bir asgari ücretli için yani 2800 lira asgari ücret korkunç büyük bir para yani bir aylık emek. Düşünsenize gidiyor haftada 45 saat çalışıyor ve o parayı alıyor. 45 saat çalıştığı para burada gidiyor. Korkunç bir şey bu. Evet, kripto paralar böyledir yani. Bu heyecanlı bir yer. Yani hakikaten heyecanlı. Adamın nefesini keser. <laughs> Adamın soluğunu keser. Adamın gözünü karartır. Adamı deli eder. Adamı çılgına çevirir. Ondan sonra böyle şeyler oluyor. Yani şimdi şey demeyin ya Tuna Hoca gülüyor falan. Ya ne yapacağız arkadaşlar? Yani ne var? Hakikaten ne var? Ben neler gördüm? Ne paralar gitti? Neler, kim neler kaybetti? Ne var? Hep söylüyorum arkadaşlar. Önümüzde maçlara çıkmak için sağlam duracağız. Bir, zihnimiz sağlam olacak. İki, bedenimiz sağlam olacak. Üç, duygumuz, psikolojimiz sağlam olacak. Tamam mı? Bu kadar basit. Biz önümüzdeki maçlara hazırlanacağız. Her zaman. Her zaman. Bir kolumu kaybettimse ikinci kolum var. Bir gözümü kaybettiysem ikinci gözüm var. Eğer ben desem ki ya ben bir gözümü kaybettim, ondan onu kurtarmam lazım. Atıyorum. Onu kurtarmak için ne yapacaksın? O gözünü daha çok kullanacaksın. Sonra ona da bir şey batacak, onu da kaybedersin. Ya da kolunu. O yüzden arkadaşlar sakin olacağız. Panik yapmayacağız. Eyvah yıkıldım, bittim, aman Allah'ım ben öldüm, bittim yok. Ne yapacaksınız? Açacaksınız Tuna Kaya'yı. Ondan sonra Tuna Kaya size terapi yapacak. Tamam mı canlarım benim? Şöyle bizim hani bir trend yani diyoruz yani her şey trendten ibarettir. Yani trend bozuldu mu arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Yani trendin bozulması bizde yani hareketin şey olduğu anlamına geliyor. Şimdi bak burada bakın arkadaşlar. Bizim şöyle bir trendimiz vardı. Yukarı yönlü çıkan bir trendimiz vardı. Şurada yataya geçmiştik ve dedik ki bu yatay seviyenin kırılması evet tehlike oluşturabilir ve Bitcoin'in arkadaşlar ben dün aynen canlı yayında bunu söyledim. Hatta böyle çizdim. Şöyle hani aldım çizdim. Yani şöyle yaptım. Dedim ki arkadaşlar bu Bitcoin hatırlarsınız. Şöyle gelecek bak şöyle gelecek. Buraya değecek ve buradan bir daha yukarı çıkacak dedim.
Bu bre namussuz, hani öyle derler ya kardeşim, sen tamam beni duydun duydun, bunu yaptın yaptın. Ya peki yani bu nedir arkadaş? Bakın şu trendi kırdı tak. Şu trendi kırdı tak. Geldi şu trendi de deldi. Bu durum arkadaşlar bize, yani şu görmüş olduğunuz trend şuradan başlayan, yani şu görmüş olduğunuz arkadaşlar 16 binli seviyelerde, 17 binli seviyelerde başlayan şu trend, biz dedik ki ana bizim güzergahımız. Bu trend bizi işte 100 bine götürecek trendti. Yani buranın aşağı kırılmaması gerekiyor. Buranın üstünde kalması gerekiyor. Bir, peki hocam burada kırıldı mı kıyamet mi kopacak? Daha değil. Bak daha değil. Arkadaşlar aşağıda 28.200 var. Yani 28.200 daha önceki düşüşte de gelip bakın yokladığı yer. O 28.200'den sonra arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. Bitcoin 28.200'e geldikten sonra kendini toplaması, bir daha o psikolojisini, yani insanlar sonuçta artık bir şeyi kaybedecekler. O büyük bir, yani o güveni şeyi kaybedecekler. Enerjileri, istekleri azalacak. Yani Bitcoin şeyi bulamayacak. Onun kümelenmesi, kendine gelmesi, insanların ilgisi bayağı sürecek. O yönüyle arkadaşlar bizim için ölümcül yer 28.200 seviyesidir. Hocam buraya gelir mi? Arkadaşlar bakacağız. Yani şimdi ben bir saatlik grafik üzerinde size bir şey göstermek istiyorum. Yani dün kendimin de şahit olduğu şöyle bir saatlik grafiği açayım arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani bir saatlik grafikte, hatta yok daha fazla şey yapmayalım. Bakın bir saatlikte bak şuradan düşmeye başlıyor bakın. Tık tık, burada bir öyle bir 35 bine çaktılar burada. Ondan sonra geliyor bir daha toparlanıyor. Bir bakın bir sonraki çıkışı, bakın bir sonraki çıkışı öbür yara aldığı yere ulaşamıyor. Öbür tepe, yani her tepe şöyle çizersem şöyle siyahla çizeyim. Bakın şurada, bakın şuradan düştü arkadaşlar. Değil mi? Geldi buraya. Sonra bir daha bir can topluyor. Geliyor bakın buraya geliyor. Buraya gelemiyor. Sonra bir daha düşüyor. Geliyor şuraya arkadaşlar. Şuradan bir daha düşüyor. Buraya geliyor. Bir daha çıkıyor. Bakın bu tepe. Yani şu tepe ile şu tepe bak gelemiyor oraya. Geldi bir daha şuraya geldi. Bakın şuraya geldi. Bir daha can toplamaya çalıştı. Anca buraya geldi. Sonra bir daha çakıldı. Geldi buraya. Sonra bakın buradan geldi. Burada umutlandık. Bakın ben burada hakikaten umutlandım. Ve bugün buradan ben aldım. Yani şurayı, şu şeyi geçtikten sonra aldım. Aldıktan sonra da arkadaşlar bakın 36 bin, hatta kaçtan ya 36 bin küsürden aldım. Aldıktan sonra da arkadaşlar geldim bir daha aşağıda 34 binlerde sattım. Yani 2000 çok almadım tabii dediğim gibi. Yani şu anda elimde biraz var.
Bir kısmını sattım, bir kısmı duruyor. Kademeli alışlara geçtim. Şimdi arkadaşlar bakın sonrası yani bu bir umuttu yani. Bu bir müthiş bir denemeydi yani. Bu buradan kurtarsaydı kendisini çok güzel olacaktı. Çünkü o 33.000 seviyesi o da kritik yani şuraları hani baz alırsak şu 33.000 psikolojik eşiğini aşacaktı. Ne yaptı? Bir daha çakıldı geldi 30.000 küsür. Yani oraları gördük yani. Bakın şuna çok dikkat edin. Yani bizi burada yanılttı. Yani buradan geldi bir sonraki tepeyi açtı yani tamam. Burada umutlandık ya dedik nasıl olsa bu tepeyi geçiyor. Ama arkadaşlar çok çok önemli bir nokta. Eğer bakın şuradan bir daha çıkışını gelip bakın çıkışını gelip bak şuradan düşmüş şuraya gelmiş. Bir dahaki tepeyi şurayı da açtıktan sonra bak ben buradan yine alırım. Burayı açtı. Buradan yine alırım ve beklerim. Buradan alırım beklerim. Baktım çıkıyor tamam. Ufak ufak toplarım. Yani her kademede toplarım. Baktım çıkıyor toplarım. Ama geldi bir daha burayı aşamadı. Yani burayı biraz aşacak yani biraz daha yukarı gidecek. Kaçmış burası işte 33.600. 33.600'ü yukarı doğru aşacak. Ben 33.600'den değil 34.000'den alırım. Önemli değil. 34.000'den alırım çünkü burayı aşmış. 34.000'den alırım. Bakıyorum devam ediyor. Giderim bir daha 35.000'den alırım. Devam ediyor. 36.000'den alırım. Kademe kademe alırım. Bak bir bu strateji. İkincisi yok hocam geldi buraya gelmedi. Bir daha aşağı iniyor. Bak iniyor, iniyor, iniyor. Geldi. Zaten bir dahaki gelişi ya bu 30.000'de bir daha gücünü toplayacak, kendine gelecek ya da 30.000'i aşağı doğru kıracak ve arkadaşlar bizi maalesef arkadaşlar 28.000 seviyesine kadar götürebilir. 28.000'den sonra hani bir derler ya hele bir gelsin, hele bırakın gelsin, hele bırakın gelsin derler ya. Hele bırakın gelsin, o zaman icabına bakacağız arkadaşlar. Ne yapalım? Yani vallahi yani ne yapayım? Benim hep bu Ömer'in yüzünden. Bak Ömer var ya bak ciddi söylüyorum. Bu Ömer Bitcoin'i bu hale getiren adamdır. Bunu bütün dünyaya ilan etmek istiyorum. Ne kadar işte kripto para yatırımcısı varsa hepsine seslenmek istiyorum. Dün Ömer bu <laughs> Bitcoin'deki büyüyü bozdu. Ya vallahi inanıyorum. Bak, bak gülebilirsiniz yani. Ya herkesin bir takıntısı var kardeşim. Ben dedim Bitcoin kraldır. Bitcoin aslandır. Krala aslana ihanet etmeyeceksin. Ben bakın yemin ederim ya Bitcoin'de diyelim payım %50 değil mi? Ya onu %49 yapamıyorum. Yani kripto paraları ayırdığım payda. Korkuyorum. Yani bu kişisel bir şey yani yapacak bir şey yok. Ya Ömer çok böyle şey düşünüyor, seküler düşünüyor bu konuda. Yani çok katı yani böyle bilimsel yaklaşıyor falan filan. Hocam diyor sen eski kafasın diyor. Ne yapayım oğlum diyorum ben eski kafayım tabii. Biz Y kuşağıyız yani. Gerçi o da 30 yaşında, ne oluyor 30 yaş? Öyle ya arkadaşlar. Vallahi canlarım benim ya. Bu arada mikrofon da çok güzel böyle var ya.
Nar gibi. Bazıları şey diyor, hocam bu mikrofon muhabbetini çok yaptın. Yorumlarda falan yazmışlar. <laughs> Gözüme çarpıyor. Hocam yani diyor manyak mısınız siz ya, mikrofonu ısırıyorsunuz falan filan. Dedim gel bir gün göstereceğim diş ısırıklarımı. Ne yapayım? Yani burada sonuçta kolay değil arkadaşlar ya. <laughs> Bitcoin nereden nereye gelmiş? Bre namussuz. Ulan namussuz Bitcoin. <clears throat> Sen ne yaptın bize ya böyle? Şimdi Bitcoin arkadaşlar, ah be ya, ah be ya, ah dün yapmayacaktık onu. Hakikaten yapmayacaktık ya Ömer. Bu arada RSI'da bu 4 saatlik grafikte yani ara ara bizi sevindiriyor. Yani böyle şurada bak uç vermiş yani hani şöyle bir çıkış yakalamış gibi ama hani derler ya dibinde dibi var. Hep mübarek yani, bakar mısınız? Yani ya bunu da görmemiş bakın ya. Uzun süredir yani şu hale gelmemiş yani. Bak tak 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 yani hani anlatabildim mi? Ya bunlar yani hani evet dönebilir. Yani ben stratejiyi size anlattım arkadaşlar. İleride videoyu sarıp sarıp dinlersiniz. Onu da söyleyeyim. Peki.
Cointrao.com beklenenden fazlası.
Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.